Zaten bunu da şuradan anlıyoruz. Erhürman seçildiğinde en büyük desteği veren ve ona benim kardeşim diyen Özgür Özel'di. Adada bu pankartları havaya kaldıranlar ne diyor? Türk askeri çıksın, Türkiye adadan çekilsin. Hatta televizyonlara çıkanlar, ben olsam Türk Büyükelçisini kovalarım. Bahçeli de kimmiş buraya karışıyor? Türkiye'nin Cumhurbaşkanı acaba şimdi ne yapacak? Hakan Fidan da özür dilemeli diyebilme cüretini gösterebiliyorlar.
Devlet Bahçeli'nin açıklaması da odur.
E, Devlet Bahçeli'ye ne? Sana ne? Bu sonuçtan. Seni ne ilgilendirir?
Peki şimdi soruyoruz. O ada Osmanlı İmparatorluğu'nda fetih edilirken dört yüz bin şehit ile yurt tutuldu. Ardından İngilizlerin oyunuyla bin dokuz yüz yetmiş dörtlere kadar geldik. Türk'ün adayı bir daha kurtarmasıyla yeniden şehitler vererek adaya sahip olduk mu? Olduk. Çalınmış malımızın bir kısmını kurtarabildik. Peki bu adamlara ne oluyor da benim malımdan beni kovalıyor? Hem de yine aynı yöntemle. Özgürlük, sandık gibi şeylerle. İşte tehlikeyi buradan anlayabilmemiz lazım. Bunun için Sayın Bahçeli seçim gecesi acil koduyla o açıklamayı yaptı. Türk'ün fetih yurdu sandık ile teslim edilemez. Ada acilen Türk topraklarına katılmalıdır dedi. Çünkü tehlikeyi gördü. Her zaman söyleriz. Yıllardır anlatırız. Sayın Bahçeli sıradan bir siyasetçi değildir. Kadim devlet aklının siyaset üzerindeki bir yansımasıdır. Ve eğer o bir şey söylüyorsa arkasından çok büyük şeyler gelecek demektir. Nitekim bugünkü grup toplantısında yaptığı konuşmada da son noktayı koydu. K K T C'nin plakası verilmelidir. iki bin on yedide seksen iki Musul demiştik. Bugün Kıbrıs'taki tehdit daha ağır basmaya başladı. Bu hedefi revize ediyoruz. seksen iki K K T C olmalıdır ve bu bir beka meselesidir dedi. Ve kendi hakkında son derece hadsiz açıklamalar yapan bu iki kişiye de gerekli cevabı kürsüden verdi.
Kıbrıs Türklüğü'nün arasına yuvalanan mandacı ve teslimiyetçi kimi E O K ve Enosis muhipleri şahsımı ve partimize hedef alarak size ne sonuçlardan, sizi neden ilgilendiriyor demek suretiyle ağız ve ahlak bozukluğunda seviyesiz ve dibe batan bir evreye geçmişlerdir. Bu gafiller iyi dinlesin. Nasıl olsa beş parmak dağlarında dökülen kanlar sizin değil. Nasıl olsa Akdeniz'de yankılanan çığlıklar sizden çıkmadı. Nasıl olsa gelene ağam, gidene paşam demeye alışkınsınız. Hamdolsun tarihsel hafızada taşıdığımız vatan topraklarıyla bağımızı ve ilgimizi manen, fikren ve hasseten hiç kesmedik. Kıbrıs'a bakınca vatan görüyoruz. Kıbrıs'taki seçimlerden size ne diyenler kimin kundağına sarıldı, kimin beşiğinde sallandı bilemem. Ama biz vatanı namus bilen, Kıbrıs'ı da namus addeden soylu bir duruşun, sorumlu bir duyuşun, bıçkın ve ülkücü seslenişiyiz.
Meselenin demokratik haklarla ve sandığa saygıyla alakası hiç yoktur. Zira mesele vatan meselesidir. Millet meselesidir. Beka meselesidir. Güvenlik meselesidir. Onur ve şeref meselesidir. Kıbrıs'ın güvenliği ve geleceği Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenlik ve geleceğiyle bir ve aynıdır. Bu kapsamda Kıbrıs Türk'tür, hep de böyle kalacaktır.
Biz de dün akşam yayınladığımız videoda zaten gerekeni söylemiştik. Türk devleti bu iki şahsı Türkiye'ye getirip yargılamalıdır. Çünkü böyle bir başkaldırı şekli olamaz. Eğer Anadolu'nun evlatları orada şehit olduysa, orada askerlik görevini halen yapıyorsa, Türk milletinin vergileri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin uçaklarıyla adaya oluk oluk akıtılıyorsa, yeter ki orası güçlü olsun, Rum'a karşı yenik düşmesin diye birileri kalkıp da Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanını, Dışişleri Bakanı'nı ve onun kadim bir siyasetçisi olan Sayın Bahçeli'yi hedef alamaz. Eğer alıyorsa gözlerinin ne kadar döndüğünü anlamanız gerekiyor.
Bu ülkeden kaçması gereken insanlar da var. Ben iddia ediyorum ki Türkiye Cumhuriyeti'nin buradaki büyükelçisi yarın geri çekilmelidir.
Kesinlikle.
Yani benim yetkim olsa nana persona grata, bu adamı alın buradan.
Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisi bizzat müdahaleyi yönetti. Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliğine bağlı basın müşaviri medyadaki operasyonu bizzat yönetti.
Uf, tabii ki.
Bugünden itibaren diplomatik olarak bu insanlar Cumhurbaşkanı'nın elini nasıl sıkacaklar? Cumhurbaşkanı'nın yüzüne nasıl bakacaklar? Mümkün mü yani?
Bakmamaları lazım. Bence Cevdet Yılmaz'ın da bir şekilde bir özür dilemesi lazım. Ama o bizim büyüğümüzdür.
Evet.
Olmaz. Eşit egemen devletin eşitidir. Hakan Fidan'ın da açıklama yapması lazım. Ben çok merak ederim Erdoğan ne yapacak?
Ve artık son nokta koyulmalıdır. Burası Türkiye'ye katılmalı. Plakaları verilmeli. Fetih yurdu bir plastik sandık parçasıyla teslim alınamaz. Rum'a ve o malum devlet destekçilerine teslim edilemez. K K T C'yi kuran da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Sonlandırıp kendi toprağına katma yetkisi de yine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne aittir. Çünkü o adayı Türk askeri kurtarmıştır ve halen de korumaya devam etmektedir. Bunun için söz hakkı Türkiye'dedir. Orada kimliğinin ne olduğu belli olmayan kişilerin kontrolünde falan da değildir. Hele hele böylesine kritik bir dönemde arz-ı mevut planına son sürat hız verilmişken ve o haritanın içinde Kıbrıs'ta bulunuyorken bu ada sandıkla teslim edilemez. Bunun için seksen iki K K T C demekte hiçbir engel yoktur ve bu bir beka meselesidir.
seksen bir Düzce'den sonra seksen ikinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olması artık hayat memat konusu haline gelmiştir. Kıbrıs Türk'tür, hep de böyle kalacak.